İki defa hayatımı kurtardı. Çok iyi bir polisti. Özel harekatta adı hala efsane.
Ee, sonra?
Hapse girdi. Meslekten atıldı.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
Nasıl oldu bu?
Sayemde oldu.
'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone.
Defalarca hayatımı kurtarmış adamın ipini ben çektim baba.
But I ain't never crossed a man that didn't deserve it.
Böyle bir adam nasıl bu hale geldi Mesut ha?
Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk.
Bir kız sevdi. Bir Kürt kızı. Adı Zilha. Cevher Şanlı.
The trip, but I gotta as they croak, I see myself in the pistol smoke.
Eski özel harekatçı. Kod adı Avcı.
Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayer.
Eski günlerdeki gibi değil mi Devrem? He, bırakırım dediğim. Açarım bir rögar kapağı. Cesedin içine bırakırım. Bütün İstanbul üzerine sıçar. Mesut! Devrem! Daha ilk silah sesinden anlamıştım sen olduğunu.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four?
Bak hala işliyorsun.
The way things is going, I don't know.
O iş. Zilha'dan bahsediyoruz lan. Karımdan. Bacım dediğin kadından. Fotoğraflarımız hala duruyor. Senin çektiğin fotoğraflar. Karnında çocuğum vardı Mesut. Üç ay sonra kucağıma alacaktım lan o çocuğu ben. Şimdi kocaman delikanlı olacaktı. O iş dediğin benim hayatımdı lan. Devrem! Biz bizi hallederdik. Bu ne kalabalık böyle?
Ulan Cevher!
Power and the money, money and the power, minute after minute, hour after hour, everybody's running,
Bizde kimse tek başına bırakılmaz Cevher. Bunu biliyor olman lazım.
Madem öyle diyorsunuz hep beraber ölelim o zaman.
but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
Ne? Ulan ben Cevher'im lan Cevher! Bana mı diyorsun? Yerini bildiğin Cevher'im lan ben. Düşmanıma bile teslim olmadım.
Devrem! Biliyordun değil mi geleceğimi? Sadık nerede lan? He? Zilham'ın katili nerede Mesut? Nereden nereye be Devrem? Dağ başında başladı. Deniz kıyısında mı bitecek?
Cevher yeter. Yeter artık. Bitsin artık Cevher. Bitsin.
Bak. Kim geldi bak Devrem. Zila.
Dayan Cevher. Bitiyor. Dayan.
Ben dayanırım. Ama sen ağlama Zila.